Her zaman söylüyoruz. Muasır medeniyet diyoruz, CNC diyoruz, tezgahlar diyoruz, tanjant diyoruz ve işte başlıyoruz. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu CNC tornada radüs ve açılı bölgeler için özellikle radüs X ve Z oranındaki kaçmaları arkadaşlar Excel üzerinde çözeceğiz arkadaşlar. Bu Excel dosyasını arkadaşlar telefondan bağladım. Şu anda büyük ekran olması için arkadaşlar televizyona aktarma yaptık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada 25 derecemiz var. Burada R3'ümüz var. Burada da R3'ümüz var. Burası alın yüzey. Radüs geliyor. 25 derece pah var. Arkasından bir daha radüs geliyor arkadaşlar. Arkasından çaptan devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben değerleri yazdım. Alından açıya giderken burada arkadaşlar gördüğünüz gibi AAX, AAZ olarak belirtmişiz arkadaşlar. Yani alından açıya X arkadaşlar yarıçapta, alından açıya Z ise buradaki Z mesafesi arkadaşlar. Yani burada Excel'i size kısaca anlatayım. Burada açıdan çapa demiş olduğumuz bölge açıdan çapa şeklinde arkadaşlar. Yani AÇX, AÇZ olarak belirttik Excel'de. Görmüş olduğunuz gibi burada AÇX buradaki değeri veriyor. AÇZ buradaki değeri veriyor arkadaşlar. Biz Excel'de bunlar arkadaşlar otomatik girdik. Ben mobil cihazda yaptım arkadaşlar bunu. Bu dosya arkadaşlar basit haliyle Excel'de hepimizin bildiği XLS uzantılı arkadaşlar dosya. Hepiniz kolay bir şekilde bunu masaüstü bilgisayarınızda veyahut da mobil cihazınızda bu formülleri oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bu formülü bir de ben telefon üzerinden göstereyim. Alından açıya X arkadaşlar gördüğünüz gibi burada formül burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bakın. Alından açıya X. Tabii ki yarı çapta. Buradaki de çapta arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hücrenin içerisine eşittir cos parantez içinde radyans aç parantez B1 kapa iki defa parantez çarpı A2 şeklinde formüller arkadaşlar hücrenin içerisine girdiğiniz zaman siz de rahatlıkla bu dosyayı oluşturabilirsiniz. Diğer hücrelerde aynı şekilde arkadaşlar buna uygun formüller oluşturduk gördüğünüz gibi. Yani bizim değerlerimizi bulmaya yönelik hücreleri oluşturmuştuk. Daha doğrusu ben oluşturmuştum. Bunu bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alından açıya dedik. Alından açıya x dedik. 2.719. Tabi yarıçapta. Alından açıya z dedik. 1.732. Açıdan çapa x 0.281 dedik. Açıdan çapa z'de ise arkadaşlar 1.268. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.268. Arkadaşlar çok fazla detaya bu videoda girmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bunlar oldukça karışık konular. Belki benim için karışık değil ama arkadaşlar bu konuda ilgilenen arkadaşlara biraz karışık gelebilmektedir. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.